Hepinize merhaba arkadaşlar. Pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ayıcık oyunu oynuyoruz sizde. Gördüğünüz gibi. Em, em, bu ne? Bu ne? Telefonumda video çekemiyorum. Bunu almayacağız. Bu ne? Bu üç yüz liramış şu. Bu ne? Kaç lira? Kaç lira? Pardon. elli T L harcayacağız galiba. Ne yapacağız? Oha, kral tacı çıktı. En iyi. En iyisi o. Kral tacını yapalım. Tamam, kral tacı. Yüzümde karışıklar var. Şunu koyalım bir de. Oy, çok güzel oldu bence. Ee, şu, şuraya gidelim. Çek, bunu mu açtım ben? Bunu açmadım. Tövbe. Bunu al. Al, kapat. Kapatsana. Bence böyle daha iyi oldu. Ee, işte hangi renk, hangisi olsun? İşte bunu alma. Yok mu? Bu olmayacak. Bu neymiş bakalım. Evet, tamam, başlayalım. Başlayabilirsin. Boşta mıydık biz? Yeter. Bebek var burada. Ben de ismini bilmiyorum ben. En sevmedim. Vallahi ben bunu istemem abi. Dur, şeyin ne kadar kalmış diye bakmaya gidiyorum. Bu ne? Boss. yirmi, yirmi. İki tane. Let's go. O, o sırada siz de orada like at, abone ol. Anladın mı? Bu sefer daha da kısa olacak. Lütfen abone ol. Abone olmazsan süre basar. Örümcek sürüsü basacak abone olmazsan. Neyse. Backrooms'a düşeceğiz bugün. Tövbe. Durun. Backrooms'a düşeceğiz. Derken şunu yapmayı. Oyunda valla ben gerçek hayatta dersem tövbe derim yani. Tövbe tövbe. Lan gel. Gel. Bu, bu neden var? U, u, u etmek için mi? U etmek için mi? Tövbe. Ha, am, am, am. Let's go. Siz de oradan abone olup like at. Like at dostum. Siz duymuyorum.
Ya lan, lan, lan. Bakın bunu gerçekten yapmak istemezdim. Gizli gizli soru saklıyoruz. Bacık oyunu yere buşer buş düşer düşer düş düş mez saldır b b ile B I B B B B Lütfen düşme. Uy. Tamam, böyle yapar. Şöyle yapacaksınız. Biliyorsunuz değil mi? Puh, olmuyor ya. Ben daha iyiyim. Arkadaşlar şöyle gidelim. Buradan. Abu! Açı açmamış olabilirim. Olsun. Bunu şöyle, şöyle, şöyle yapacağız. İlahi değil mi? Bunu da böyle yıkacağız. Bu ne? Uy, zor dedi. Durun, benim beynim çalışıyor değil mi? Uy, nasıl kırdım lan? O zaman o da çalışacağız ilahi değil mi? Lan. Lan. Oyun başa sokuldu işte. Oyunda böyle baklar olabilir arkadaşlar çünkü. Aa! Şükür. Yor. Evet. Bu kapı neden açık? Bu neden baba? Neden ayıcık baba? Bu, bu neden doktor? Neden? Neden doktor var ayıcık? Neden? Neden? Şaka diyorum. Değil mi? Lan! Lan dedim, B çıktı. A B B. A B B mi? Tamam. Dönüyorum arkadaşlar. A B B. Oğlum sen şu diyormuş. B B A. B B A. Tövbe tövbe. Lan! Dövüş. Dövüş. U katılmışsın değil mi?
Dönüş, dönüş. Hadi sabahtan beri dönüşeceğim. İki saat sonra. Of lan ben bunu iki saattir dövüyorum ya. Tövbe. Kırdık. Yuh. Ayı ne yaptın lan? Gerçek ayı olmuşuz. Bakın ben bunu fark etmez miyim? Lan bu ne? Taş neden bu arasın? Ya oğlum hala. Şöyle yapacaksınız. Taşı oraya kıracaksınız. Oraya zıplayacaksınız. Geri konuşturacaksınız. Bakın böyle daha iyi. İki saatlik. Ne istiyorsun? Puh, ben bunu istemiyorum. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? İstiyorum işte. Ne diyor? iki yüz elli. iki yüz elli. Tamam biz bu para hemencik yaparız. Oo aşağıdan abone olsana. Tamam. Les. Les. Arkadaşlar ilk saat olmuş. Ama bu canavar var burada. Tabii canavar olacak. Ne olacak? Oyunun amacı canavar. Değil mi arkadaşlar? Oyunun Ah! Öldüreceğim beni ha? Ne diyorsun bak neyse. O Among Us'u kurtaracağım. Merak etme. Seni kurtaracağım. Kafasına da dondurma olan kız bebeği. Hadi be gidelim. Lan git. Benim elim çok serttir senden. Oğlum sen orada ne yaşıyorsun lan? Toplamadığım paraları topladım bakın. Buraya gelmemiştim hiç. Ben de telefonda daha yakınım. Burayı bitirdim. Şimdi telefonumda boss'a geçeceğim. Boss'u bitirdim yani. Ya oğlum boss'u bitirmek ne demek? Boss'u bitirirsek sanki hamsi geliyor değil mi? He? Şöyle sıcak değil. Fırın, fırına kapandık lan. Fırın. Fırına kapanmak. Hayır, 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 hayırdır. Durun şu oyuncakları. Hadi sana. Bak.
Çekiyorum ben. Bye. <laughs> Gördüm arkadaşlar fareyi görünce. Neredesin lan? Dedim bir anı geldi. Ben ne yapacağım şimdi? Benim kafam çalışmıyor. Ama tövbe. Gidelim ya. Oh. Ay çıkamıyorum çok zor. Bu ne diyor? Her elmasları toplayacağız. Her. Her elmasları. Sen diyorsun ki bana her elmasları topla. O bebeği kurtar.
Senden bir şey isteyen oldu mu?
İşte. Bu ne? Bu ne? Benim buraya. Benim buraya yalnız lan ben. Oha sandviç mi? O sandviç. Ayıcık. Sandviç. Yam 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 yam. Gel bakalım buraya. Yam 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 yam. Uy, ayıcık ayıcık. Ne oluyor lan burada? He? Ben kaçayım. Falan. Ben de terörist. Bu, bak buradan buraya atlarsam yüz bin abone, yüz bin like gelecek. Anladınız değil mi? Lan ben buradan atlayamam ki. Bakın. Buradan buraya çok iyi atlarsam yüz bin abone, yüz bin like gelecek. Anladı. Bak ayıcık bile size bakıyor lan.
Allah'ım ya, bir de eve geldi.
Tamam. üç, iki, bir. Ya abi Osman da burada. Vallahi atladım yüz bin like. Burada. Uy uy uy. İzlediniz gördünüz. Vallahi gördünüz. Hoş! Kes sesini Orhan! Git. Kes sesini Orhan. Ah. Sen sesini Orhan. Arkadaşlar. Ya hayır hayır. Tüküreyim. Bari. Şu canavarı. Şöyle
Ne diyorsun oğlum?
Bir dakika öldürdüm.
Mümkün olamaz lazım.
Git git git.
Karabaş Kanser geldi.
Tam video olacak bu, bakın. İzleyin.
Sen birazdan yapacağım.
Tamam. Abone ol.
Maymunun geldi.
Bakın izleyin. Hacker olmak bu demektir. Gitmiyorum. Gitsene. Gitsene. Alsana. Alsana gitsene ne demek biliyor musunuz değil mi? Gitsene abu.
Berat altı küçük
La bu, bu, bu ne?
Böyle
Sakın gelme. Hazır değilim diyecektim. Abu abu abu. Al al al. Alsana. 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 Bu fareden kurtardı. Bak içerideki farede çok iyi bir bir duruşla karşılayacak. Uy. Geldi dursana. Du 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 du. Tam bir saniyeliğine bile. Hoca sen neysin lan beni? Ne sen benim ne sanıyorsun? Beni götürüyorsun. Ben bunu öldürmekten çok keyif almıyorum. Siz alıyorsunuz mu? He? Sorayım. Hadi sorayım valla. Hatta like beğenine baksın. Arkadaşlar yüz bin abone olana kadar bu bu sistem kapanmıyor. İslam ben kapanmıyor. İşte tam saniyesinde. Arkadaşlar tam saniyesinde. İyice aşağı in bak. Bakın bakmadan yapacağım bu sefer.
Gelirken bir şey de getirdin mi sen?
Lan niye inmiyorum? Ben öyle yapmıştım ya.
Teşekkür ederim
Ben de seni. Şey yapayım. Ben bunu kurtarmıyorum vallahi abi. Şu televizyonu bir kırsam. Al.
Vurmak değil mi? Kırır be. Seni şuraya kurtaracağım. Hmm. Para alacağız. Ben para almak için geldim ben buraya. yetmiş iki tane be. yetmiş iki ne demek? Tamam, çıkıyorum. dokuz bin dört yüz lira kazandım. Ben bunu yapmadan olmaz. Bakın izleyin. iki yüz elli olması gerekmiyor. iki yüz seksen dört. iki yüz seksen dört. Onda daha çok ya. Bu benim şey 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 şey. Ben bir şeyler yapacağım. En iyisi. Güzel çıksın. Bu ne? Tamam, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirilmeyi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.